Anneanne, Deniz'i arayacağım bak şimdi, o sevmediğin torununu arıyorum.
Alo.
Heh, bak açtı telefonu sonunda, bak anneanne.
Ama
Anneanne.
buradan Allah
Bak buraya bak anneanne.
Anneanne buradayım anneanne.
Anneanne.
te yeremez.
Tam karşındayım bak.
Bak anneanne, gördün mü? Bak yüz çevirdi senden. <laughs>
Aramızı bozamazsın.
Anneanne biz ne güzel eğlendik az evvel, değil mi?
Mümkün değil. Katiyen inanmam.
Evet.
Bak evet diyor ama bak dinle.
Katiyen inanmam.
Değil mi? O olmadan daha güzel eğlendik, değil mi?
Evet öyle.
Heh? Bak
Beni hiç mi özlemedin ya anneanne? Gelmeyeyim mi daha?
Ne varsa yapsa.
Ha öyle yani.
Tabii.
Bence özledin de söyleyemiyorsun.
Bence hiç özlemiş gibi değil ama çok güzel eğleniyor burada. Anneanne.
Ha.
<laughs> Bak bu çocuğa.
Ben bay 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 gelme bana. Ne eyvah ne gar, iskar isker, isak soka soka, safar safar, aksar sar sar, sar sar
Bak orada bile sinirleniyor sana.
Bana mı diyorsun anneanne bunları?
sar sar sar, sar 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 sar.
Demek ki kameraya sinirlenmiyormuş. Herkes diyor ya elinde kamera var diye. Bak seni görür görmez gene başladı. <laughs> Sen ağzını bozma anneanne, boş ver.
Öyle öyle.
Sinir oluyor musun ya?
Anneanne hadi kapatalım artık istersen telefonu.
Bak alamayacak de ne kadar gidecek bu kadar.
Anne, bak buraya bak.
Ha. Sen bak.
<laughs> Ben bakıyorum.
Al kendine de sen götür.
Bak anne, torunun senin orada. Bak telefona.
Ben ne yapacağım? Hepsiniz aşağılanmışsınız kendiniz.
Gelsin mi? Gelsin mi o da?
Ben ne kadar bana lazım.
Anne, gelsin mi oradan o?
Hiç bana söyleme. Allah.
Artık yakında gelecekmiş. Bak orada.
Anneanne geleceğim bir ay sonra.
Param.
Fazla huzursuz etmeden kapatalım.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi Allah'a emanet ol. Hayırlı yolculuklar. En kısa zamanda görüşmek üzere inşallah.
Hadi inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi annem görmüyor onu.
Selamlar.
Hadi görüşürüz anneanne.
Görmüyor onu.
Hadi hayırlı akşamlar.
Ha, gel.
Kapatabiliriz. <laughs> Görüşmek üzere.
Hadi iyi akşamlar. Hadi görüşürüz.
Kapattı anneanne, yüzüne kapattı. Pat diye kapattı. Parası yok herhalde. Kontörü mü bitti, ne yaptı?